Merhaba arkadaşlar, Ayşegülün Yemek Tarifi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çıtır çıtır galeta unlu yeşil mercimekli böreğimi paylaşacağım. Öncelikle iç harcımız için tavamızı ocağa alalım. Yarım çay bardağı sıvı yağımızı ekleyelim. İki tane doğradığım soğanı koyup pembeleşinceye kadar kavuralım. Pembeleşen soğanın üzerine baharatımızı ve bir yemek kaşığı salçamızı ekleyip çiğ kokusu çıkana kadar kavuralım. Daha sonra bir kase haşlanmış yeşil mercimeğimi ekleyip tuzumuzu atıp karıştıralım. Böreğimizin iç harcı hazır arkadaşlar. Kenara soğumaya bırakalım. Böreğimizin sosu için bir kase yoğurt, bir adet yumurta, yarım su bardağı sıvı yağımızı karıştırma kabına alalım. Harcımızı biraz karıştırıp içine yarım şişe maden suyunu dökelim. Harcımızın hepsini karıştırıp kenara alalım. Daha sonra dört adet yufkamızı üçgen şeklinde keselim. Kestiğimiz yufkalara bir yemek kaşığı hazırladığımız mercimekli harçtan koyup saralım. Evet, bütün yufkalarımı sardım bitirdim arkadaşlar. Şimdi hazırladığımız sosumuzu, bir kase galeta unumuzu ve yağlı kağıt serdiğim tepsimizi masamızın üzerine alalım. Sardığım yufkaları önce sosumuza, daha sonra galeta ununa batırıp tepsimize dizelim.
Önceden ısıttığımız iki yüz derecelik fırında üzeri kızarana kadar pişirelim. Evet arkadaşlar, böreklerim pişti. Çıtır çıtır, harika bir lezzet. Mutlaka deneyin derim. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tariflerimi izledikten sonra beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı mutlaka unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.